Bayanlar ve baylar, ALFADEL GAMING TV ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz. Sevgili dostlar, Ghost Recon Wildlands Fallen Ghost 15. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. bölümüyle karşınızdayız dostlar. Şimdi yan görev var bir tane daha, isyancı desteğini alabilmek için onu yapacağız. Sonrasında ise kartelin patronuna doğru yola çıkacağız. Umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim dostlar. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum. Hızlı bir yolculuk olacak. Kestirmeden gitmeye çalışıyorum. Gidebildiğimiz kadar artık.
Fucking hell!
Araba birazcık dağıldı ama güvenliğinde sıkıntı yok. Dost da gider. <laughs>
Deploying drone. I can't see squat. My drone's being jammed.
Bu ne oğlum? Koca koca duvarlar var burada. Evin dışında da kimse yok ha. Allah belanı vermeye korktum lan.
That was close. There's another one. That's 10.
Ulan bu nedir ya? Ayva yedik, şu ayaklı jammer bizi cortlattı ya. Dur bakalım. Şöyle bir uçalım. Etrafta başka kimse yoksa mecbur uçacağız.
Evet, etrafta başka yok.
Looks like we riled them up.
Allah belanı vermesin, korktum lan kardeşim. Şu Jamiro'yu bulmam lazım.
The hostage is inside that secured building. You'll need to get in there to break him out.
Merkeze dal. Merkeze dal ve yok et.
They're coming this way.
Nerede? Evet, üst katta kimse yok muymuş? Bu kadar mıymış yani? Bölün. Hadi yap.
Frag out. Come mierda, culeros. Frag out. Frag out.
I think that's all of them.
Bu kadar mıydı? Süper.
Don't worry, we're here to get you out.
Gel bakalım.
Shit, we got enemy reinforcements incoming.
Engaging tangos.
Aşağı gelin lan, aşağı gelin lan. Sen burada dur Keko.
Get down. Chopper, down, down. Took out the helo.
Gel.
Las unidades blindadas están respondiendo con todo para asegurar el área.
Frag out. Come mierda, culeros. Frag out.
Grenade!
Acilen topuk. Acilen topuk.
Get ready. Fire.
Tango's next to the hacienda. Huh.
Eyvah.
Throwing a flashbang.
Geber ulan. Atla dostum.
No targets present.
Atla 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 çabuk, hızlı ol.
No hay señales de enemigos por aquí. Continúe la búsqueda. Los soldados enemigos rompieron contacto y se retiraron. Es hora de terminar la búsqueda.
Cartel Sicarios are joining the fight.
Dedikleri köyden bir parça değil mi? Şerefsiz bunlar ya. Bunlar insan azmanı kardeşim.
Socrates, do you read? Hostage is secured. Over.
Good work out there. It's another one the rebels owe us.
Atla bakayım. Şimdi nereye gideceğiz abi? Görev neresi? Aha. Albay Merlo ininden çıktı. Extranjeros operasyonlarının zayıflaması ve üst düzey 3 adamın öldürülmesi onu bu duruma getirmeye zorladı. Beklediğimiz fırsat buydu. Onu ortadan kaldır. O zaman
I'll drive.
Unit Atlas peşimde lan benim. Hadi bırak peşime.
Hemos perdido contacto con las tropas.
O zaman şurada bana bir helikopter lazım da reis. Şurada bulabilir miyim acaba? Vallahi helikopter bulamadık ya. Helikopter isteyebiliyor muyum peki artık? Vallahi isteyemiyorum hala. Madem öyle şuradan tekne alayım öyle gideyim ha. Ne diyorsunuz? Madem adaya gideceğiz. Şuradan bir balıkçı teknesi alalım reis.
Let's go.
Sizi almadan gidiyorum.
I'm in. Let's roll.
Bay bay. Biz CIA ekibiyiz. Hep beraber gezeriz. Dost derler bize. Şimdi operasyona gideriz. Lay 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 lay. Vallahi buradan geçebilirim ha. Burası alt geçittir köprü hesabı. Extranjero. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Görevden göreve koştururuz. Herkesin canını okuruz. Uyuşturucuya karşı savaş açtık. Bütün vatandaşları kurtardık. Lay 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 lay. Ama sürte sürte gidiyor.